E-ticaret yapmanın kolay bir yolunu arıyorsanız Mağazanolsun'un stoksuz e-ticaret kampları şu an herkese açık. Bu fırsatı değerlendirerek 3 gün sürecek e-ticaret kampımıza sadece konaklama ücreti ödeyerek katılma şansını elde ediyorsunuz. Hem harika bir tatil yapacaksınız, çok keyifli zamanlar geçireceksiniz. Ama bunun ötesinde hayalinizi gerçekleştirme fırsatını elde edeceksiniz belki. Bu kamplara gelerekten e-ticaret nasıl yapılıyor? Bu yapan insanlar kimler? Nasıl para kazanıyorlar? Ne kadar kazanç elde ediyorlar? Kar elde ediyorlar? Bunların hepsini görmüş olacaksınız. Hangi ürünler satılıyor? Bu tedarikçiler kimlerdir? Tedarikçilerle tanışabilir misiniz? Evet, orada kontağa geçebiliyorsunuz. Üzerine de harika bir dijital pazarlama ve satış pazarlama eğitimi alarak tam donanımlı şekilde direkt evinize dönme şansını elde ediyorsunuz. Ve en güzeli de şu. Evet, kampa katıldım. İş aklıma da çok yattı ve ben bu işe başlamak istiyorum dediğinizde de direkt kamp ücretini de size iade ediyoruz. Bence bu fırsat kaçmaz. Gerçekten e-ticarete başlamak isteyen herkesin bu kampı kaçırmamasını tavsiye ediyorum. 14-16 Kasım'da Alanya'da görüşmek üzere.